Arkadaşlar bugün final günü. Yani bu evde son günümüz. Büyük birlikte bu kutuyu taşıdıktan sonra ömrümüze gideceğiz.
Babacım buraya gelmen gerek.
Kutunu mu getireyim?
Hayır babacım kendi gel.
Ha, geldi mi kötü oldu, bir şey mi oldu? Ah Melek kız. Arkadaşlar bu kız çocuğuma karşı bir zarar vermek için mi geldi? Yoksa ne bileyim yani bana karşı bir tehdit oluşturmak için mi? Sizi bu Darkcurse şu an videoyu benim kanalımızı öptüğün için arkadaşlar. Bunu yapıp sürüye katılın ve sürünün parçası olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp tüm işaretlemeyi unutmayın. 3, 2, 1. Ne arıyorsun? Yoksa çocuğum falan bir zarar vermeye falan mı geldin? Böyle bir şey yapmana kesinlikle izin veremem.
Hayır Engincan, çocuğuna zarar vermek ya da sana zarar vermek için gelmedim. Seninle bir konu konuşmak için geldim.
Ne konusu konuşmaya geldi ya Allah Allah. Babacım sen duymak değil misin?
Antçıyım bir kez, antçıyım, merak etme. Ama ondan önce senin içine geçmen lazım. Şu kutuda yani ne bileyim birazcık ağır. Senin yardımın olsa gerçekten iyi olur.
Oraya babacım yardım ederim.
Hadi gel bakalım herkes. Seni ben buraya götüreyim. Ondan sonra birkaç tane de kutu var. Onları da hazırla. Ondan sonra ben senin yanına geleceğim.
Tamam babacım ya. Sen de beni buraya sepet edin.
Peki öyle birazcık yetişkinleri konuşmak gereken, yani gereken bir konu.
Engincan bir araba çözerken ne bileyim eskisi gibi olabiliriz diye düşünüyorum.
Ne eskisi gibi olabiliriz? Sen ve ben mi? Böyle bir şey olmaz bir kere. Melek kız sen beni yani aldatmanın da değil yani aslında ama sen benden ayrıldıktan sonra hemen bir gün sonra biriyle birlikte sevgili oldun, tamam mı? Ben sana güvenemem gerçekten de. Her neyse gidersen görüşürüz yani. Bir daha da yoluma çıkma. Ondan sonra kendini gösterme. Ne bileyim yani dünyayı falan gelme. Burada bir işin yok yani senin. Hatta benim yani benden uzak Allah'a yakın ol, tamam mı? Bunu yani söylemek istedim sana karşı.
Engincan hiçbir şans yok ya. Hiçbir yer tekrardan barışamayız.
Hiçbir şans yok ve hiçbir zaman tekrardan barışamayız. Tekrardan bunu söyleyeyim sana. Tekrardan görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Tamam Engincan, ben seni yakında orada olacağım. Merak etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim senin için, göreceksin.
Görecek miyim? Görürüz bakalım. Sen pes edersin vallahi billahi ya. <laughs> Beni sevdiğini falan düşünmüyorum çünkü. Çünkü başka birisini seviyorsun sen, tamam mı? Başka birisini. Arkadaşlar evimizi göstereyim şöyle. Bütün eşyaları neredeyse aldık. Mutfakta birkaç tane bir çiçek kaldı. Ondan sonra ne bileyim arkadaşlar. Mobilyaların altından çıkan şeylere bakar mısınız? Ev dökük vallahi billahi ya. Evi arkadaşlar biz güzelleştirmişiz. Burada bir televizyonumuz var. Onu alacağım. Ondan sonra burada görmüşsünüz bir tane raf var. Onları falan sökeceğim. Bu kitaplarımı alacağım arkadaşlar tabii ki de. Kitaplar benim için çok önemli. Orada bilim kitapları var. Hikaye kitapları var. Ne bileyim arkadaşlar felsefe kitapları falan var. Bunlar gerçekten benim için çok önemli yani gerçekten de. Neyse şuradaki lambayı alacağım. Bir göz bu olmadan uyuyamaz gerçekten de. Buradaki tabloları alacak mıyız? Alacak mıyız bir göz bunları?
Evet babacım alacağız.
Tamam Ülküs merak etme, onları da alacağız. O zaman arkadaşlar şu televizyonu şuradan alalım bakalım. Allah çok ağır vallahi billahi ya, bu da ne böyle? Gerçekten de bunu taşımak birazcık sırtım ağrıdı gerçekten de. Her neyse Vegas kutuna getiriyor musun?
Getiriyorum babacım. Dışarıda arabaya mı koyacağız onu?
Evet Vegas, onları arabaya koyacağız. Sen benimle birlikte gel. Hadi bakalım. Zaten ev yan tarafta arkadaşlar. Görmüşsünüz bir evin inşaatı neredeyse tamamlandı ya. Üst kata başlayacaklarmış şimdi. Biz arkadaşlar alt kata taşınacağız. Ondan sonra ne bileyim Darko sayesi orada kalmaya başlayacağız yani. Bizim için çok eğlenceli. Çok güzel şeyler bizi orada bekliyor olacak. Siz arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Bu ev güzel mi yani yoksa kötü mü? Yoksa ne bileyim iğrenç mi yani? Ben iğrenç olduğunu falan düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar bunun arka bahçesi olacak. Arka bahçesinde büyük bir havuz olacak. Ondan sonra garajı olacak arkadaşlar. İkinci katı olacak. Yani ne bileyim iki tuvalet, iki tane de arkadaşlar ne bileyim yani fazla fazla odalar olacak yani. İki tane de kıyafet odası falan olacak yani. Güzel bir ev olacak. Her neyse bunu ben nereye getirdim ki buraya? <laughs> Bunların üstüne koyabilirim. Burada durabilir yani.
Yeni evimizi taşınıyoruz arkadaşlar. Hem de babamla ben. Başka birisi gelmiyor. Mükemmel. Babamın arkadaşı Başka birisinin gelmesini istemiyorum. Sadece ikimiz kalmak istiyorum. Tamam değil. Bu melek kanatlarını alalım arkadaşlar. Babam bunları söyleyeceğim yani. Bunu çıkart arkadaşlar. Takma babamın kanatları. Her neyse. Bunu almamıza gerek var mı? Aa, Batman pozu. Tabii ki de alacağım bunu arkadaşlar. Çocukluğumun süper kahramanı. Tamam değil. Kamerayı ayırmaya gerek yok. Kırmaya da gerek yok. Babam onları söker. Tamam değil babacığım. Ben hazırım. Artık gidebiliriz.
Hazır mısın İlköz? Her şeyi aldın mı?
Evet babacığım aldım. Peki ya sen?
Ben de aldım İlköz. O zaman ne bileyim artık yani bu anahtarları veririm sana. Bu anahtarları Abbas'a teslim ederiz.
Evet babacığım ver.
Bakalım İlköz. Artık yani bu anahtarlar Abbas'ın ya da senin yeri derinin olacak. Çünkü iki tane ev var boşta, biliyorsun değil mi?
Evet babacığım biliyorum, merak etme. Her neyse ben bu kutuyu götürüyorum. Sen de orayı taşımama yardım et.
Tamam İlköz, getireceğim ben birlikte. Hadi bakalım sen oraya doğru git.
Tamam değil babacığım. Arkadaşlar ev mükemmel gerçekten de ya. <laughs> Arkadaşlar oraya da falan olacak yani. Bu yüzden şöyle evimize doğru gidelim. Bu eşyayı şöyle şuraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Bunu buraya asabilir miyim? Ah, astım arkadaşlar, tamamdır. Mükemmel. İçinde ne oluyor lan? Birisi var.
Şuraya bir park edelim arkadaşlar, mükemmel. Bütün kutuları buraya taşıdık. Ondan sonra ne bilmiyorum yani. Büyük neredesin Allah Allah. Olamaz, Darkcurse Ice galiba içeriye gitti. Her neyse zile basacağım. Büyük kapıyı aç. Ben geldim baban.
Tamam babacığım geliyorum, bir saniye. Baba hadi söylemek zorundayım.
Bir saniye, orada birisiyle birlikte falan mı konuşuyor? Büyük neredesin? Görüyorum seni orada bak he. Orada olduğunu görüyorum. O yanındaki ne kim?
Babacığım geliyorum, kapıyı açtım. Gel içeriye.
Tamam Büyük, geliyorum şimdi. Sana hesap soracağım şimdi. Sen kiminle birlikte konuşuyorsun içeride? Çabuk aç şu kapıyı.
Seninle konuşmuyordum babacığım. Bana inanmıyor musun?
Büyük sana inanmıyorum da değil yani. Orada sanki biriyle birlikte konuşuyordun. Yoksa evde birini falan mı saklıyorsun? Saklamasına yardım mı ediyorsun?
Hayır babacığım, bana güven. Öyle bir şey yapmıyorum.
Tamam Eke, sana güvenirim. Her neyse, dışarı bak kutular var. Onları eve yerleştireceğiz. Eşyalı koyacağız he. Buraya mobilya takımını yerleştireceğiz. Ondan sonra ne bileyim, bu televizyonu beğenmedim. Bu televizyonu değiştireceğiz.
Neden?
Çünkü Eke ne bileyim, bu eve bu televizyon yakışır mı? Kocaman bir televizyon lazım yani gerçekten de. Hem arkadaşlar oyun odası olacak evin içinde. Yani ne bileyim video odası olacak. Ondan sonra ayrı ayrı senin kardeşinin de odası olacak yani Selin'in. O akıllandı dönecek ama. Şimdi kullanmayacak yani odayı.
Tamam babacığım. <laughs> Oradan ışıkla ben koyarım.
Hayır, öyle bir şey yapamazsın Vikius. Ben öyle bir şey yapmanı istemiyorum bir kere. Neyse bu lambayı koyalım arkadaşlar. Yatakları getirelim. Zaten görmüşsünüz arkadaşlar. Akşam oluyor yani gerçekten de. Kutuları taşı sen içeriye.
Tamam babacığım taşıyorum.
Ben bir Abbas'ın yanına gireceğim. Sen yani geldiğimde bunları bitirmiş olur.
Tamam babacığım merak etme.
Hadi bakalım Vikius. Sen çalışkan bir çocuksun ha. Ben seni seviyorum gerçekten de.
Teşekkür ederim babacığım.
Her neyse, eğer düzgün davranmaya devam edersen, bana karşı saygı görmeye devam edersen sana bir takım hediyelerim olabilir. Neyse arkadaşlar, Abbas'ın yerine doğru gidelim bakalım şöyle. Abbas içeride misin? Hey Abbas, burada olduğunu biliyorum. Kapıyı aç diyorum sana. Allah'ım yarabbim ya. Abbas kapıyı açsana. Galiba evde yok Darkcurse Ailesi. Ne bileyim yani, evde olduğunu düşündüm ama sanırım evde değil şu anda. Neyse, elimde birlikte açabilir miyim kapıyı düşüneceğim de şöyle. Ya, hadi hadi lan, olmuyor arkadaşlar ya. Kapıyı falan açamıyorum.
Kardeşim ben evde yokum. Git buradan, git git.
Abbas senin orada olduğunu görebiliyorum. Beni kandıramazsın. O kapıyı aç.
Neden açacağım?
Sen benden neden saklamaya çalışıyorsun? Yoksa benim bir bilmediğim bir şey mi var? Bak Abbas, camı kırarım. 3'ten geriye sayıyorum.
Açmayacağım.
3, 2, 1, 0, 75, 0, 50.
Tamam kardeşim. Kapıyı açacağım.
Kapıyı açmana gerek kalmadı Abbas, görmüş olduğun gibi. Camı aldım, elimle birlikte yani kırdım. Her neyse, anlat bana. Neden benden saklıyorsun? Yoksa benim bir bilmediğim bir şey mi var? Çabuk anlat diyorum sana.
Senin bilmediğin bir şey yok kardeşim. Sen her şeyi biliyorsun.
Söyle o zaman Abbas, benden ne saklamaya çalışıyorsun? Ondan sonra ne bileyim yani benle biraz yakınlaşmıyorsun yani.
Kardeşim ben bilmiyorum ya. Eskisi gibi değilim. Seninle arkadaş olmak istemiyorum.
Arkadaş olmak istemiyorsun demek.
Evet kardeşim. Ben senden korkmaya başladım.
Benden korkmaya mı başladın?
Evet, sen yarı şeytan, yarı melek, bir de kurt adam. Daha değişik olaylar. Ben bunu anlamıyorum kardeşim ya. Neden böyle şeyler başına senin geliyor?
Bilmiyorum Abbas ama bu seni ilgilenmez bir kere, tamam mı? Bu benim yani vermem kararlarının arasında bir şey yani. Her neyse, sen bundan dolayı mı korkuyordun?
Aslında başka bir sebep daha var.
Tamam Abbas, söyle başka bir sebebi de. Kekelemeyi de bırak. Benden korkmana gerek yok. Ben senin arkadaşınım bir kere, tamam mı? Benimle birlikte düzgünce konuşabilirsin. Eğer düzgünce konuşmak istemiyorsan ben gidebilirim.
Dur dur dur, konuşurum. Ben bir tek bir adam öldürdü bari. Bir yani söylentileri aldım kardeşim.
Benim öldürdüğüme dair bir şey hatırlar mı aldın? Neyden bahsediyorsun Abbas? Anlat bakalım şu durumu bana.
Kardeşim seni almaya gelecekler. Yarın mahkemeye çıkartacaklar.
Ne? Mahkemeye mi çıkartacaklar? Neyden bahsediyorsun Abbas?
Yani kardeşim doğru söylüyorum gerçekten de. Sen ormanda görülmüşsün. Birileri seni görmüş. Sabahın köründe. Sen nehrin yanındaymışsın.
Nehrin falan yanında değilim Abbas bir kere. Sabahın körü ve ikisi birlikteydim. Hatta gidebilirsin, ona sorabilirsin.
Kardeşim ben bebek gözü sordum. Yanına atma. Onunla birlikte değilmişsin.
Kardeşim, bebek kızla birlikteydim. Hem bir dakika, sen bunu kimden öğrendin? Ben orada Melek kızla birlikteydim.
Merhaba Engincan. Benden öğrendi. Ben söyledim ona karşı.
Melek kız sen mi söyledin?
Evet Engincan. Eğer benimle birlikte sevgili olmayı kabul etmezsen, beni karın olarak kabul etmezsen, beni hayatının aşkı olarak kabul etmezsen, ben seni polislere bildireceğim. Bunu söyleyeyim sana Engincan. Yarın da mahkemeye çıkartılacaksın. Söyle bakalım bana Engincan. Benimle birlikte bir ömür boyunca sevgili olmayı kabul ediyor musun?
Bak neyden bahsediyorsun sen?
Engincan, 3'ten geriye söylüyorum. Çabuk bana kararını söyle, tamam mı? Vallahi billahi bak gerçekten de çok sinirleniyorum.
Bak Melek kız, ben söylemem gereken...
Gel buraya Engincan.
Aa, doğru. Aa, bacaklarım acıyor. Bırak bacaklarımı.
Engincan bırakmayacağım. Bana 3'ten geriye kadar saydığımda bana cevabını söyleyeceksin. O yüzden söyle bakalım, benimle birlikte sevgili olacak mısın?
Ben bilmiyorum. Bunun yani erken bir karar olduğunu düşünüyorum. Ne olur beni rahat bırak.
Engincan, şimdi seni yanağından öpeceğim ve seninle birlikte sevgili olacağız. Dışarıya hiçbir şey olmamış gibi çıkacağız ve ilk yanına gideceğiz, tamam mı? Anlaşıldı mı? Ve sen tekrardan bana yüzüğü geri vereceksin. Seninle birlikte tekrardan geri vereceğiz.
Ben bu kararı birazcık düşünmek istiyorum. Ne olursun birazcık saygın varsa.
Mua! Merak etme Engincan, istediğin kadar düşünebilirsin. Şimdi gidebilirsin.
Ah, bıraktığın için teşekkür ederim. <gasps> Oh, nefes almayı bırakıyordum. Sen demek Abbas bunu saklıyordun evde. Bu yüzden korkuyordun. Karşılamasını istemiyordun yani.
Kardeşim özür dilerim.
Yazıklar olsun Abbas sana ya. Tüh, sana yazıklar olsun yani gerçekten de. Yüzüne tükürülecek bir insansın yani. Her neyse, seni bir de hayatım boyunca görmek istemiyorum. Şunu bakın Darkcurse ya beni evine çağırdı yani ne bileyim. Melek kız içerideydi, beni tehdit etti. Benimle birlikte sevgili olamazsın yani ne bileyim. Bir suçu bana atacağını söyledi. Melek kişileri arkadaşlar yani bir ne bileyim. Birisini öldürmüş olmalı. Ben arkadaşlar bunu yani şey yapmak istemiyorum. Çocuğun başına kalmak istiyorum yani ya. Gerçekten bunu yani sinirleniyorum arkadaşlar. Birisi bana karşı iftira atarsa kendimi nasıl savunacağımı bilmiyorum. Çünkü ben iyi birisiyim arkadaşlar. Yorumlarda Engincan iyi birisi yazın. Darkcurse iyi birisi yazın. Hepiniz önüne kalp vereceğim. Gerçekten de çok hızlı konuşayım arkadaşlar ama kusura bakmayın.
Beni sevenler varsa yorumlarda yazsın sürü. Hepiniz bunları yapın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza bir açın. Onlara karşı gücümüzü gösterelim. Sürümüzün, sürünün gücünü gösterelim arkadaşlar. Sürünün bir parçası olun. Hep beraber çok güçlü olalım.